Şimdi 5B sınıfı öğrencileri Atatürk'ün Gençliğe Hitabesi'ni Türkçe ve İngilizce okuyacaklardır.
Turkish youth, your first duty is forever to preserve and to defend the Turkish independence and the Turkish Republic. This is the very foundation of your existence and your future.
This foundation is your most precious treasure. In the future, there may be malevolent people at home and abroad who will wish to deprive you of this treasure.
If someday you are compelled to defend your independence and your republic, you mustn't tarry to weigh the possibilities and circumstances of the situation before taking up your duty. These possibilities and circumstances may turn out to be extremely unfavorable. The enemies conspiring against your independence and your republic may have behind them a victory unprecedented in the annals of the world.
And sadder and graver than all these circumstances, those who hold power within the country may be in error, misguided, and may even be traitors.
Furthermore, they may identify their personal interest with the design of the invaders. The country may be impoverished, ruined and exhausted.
Youth of Turkey's future, even in such circumstances, it is your duty to save the Turkish independence and republic. You will find the strength you need in your noble blood.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vaziyete atılmak için içinde bulunacağın imkan ve içinde vaziyete atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları da Dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha ilim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidara sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istiklalinin evladı, işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.